Değerli dostlar, Renault beşin kokpitindeyiz. Farklı malzemeler çok güzel bir kompozisyon oluşturmuş. Parlak siyah yüzeyler, gri kumaş yüzeyler derken kompozisyon benim hoşuma gitti. Bunun dışında oldukça da kullanışlı ve işlevsel bir kokpitle birlikteyiz. Hafif köşeli sportif bir direksiyonumuz var. Sürüş modu seçiminin direksiyon üzerinde olması bu sportifliği destekliyor. on nokta üç inç dijital gösterge ekranı, on nokta bir inç dokunmatik ekran. Dokunmatik ekran ve orta konsolun hafif böyle sürücüye dönük olması da yine sürücü odaklı bir yapıyı beraberinde getiriyor. Bağımsız iklimlendirme panelini çok sevdim. Koltuk ısıtmadan direksiyon ısıtmaya varıncaya kadar ihtiyacımız olabilecek tüm donanımları barındırıyor değerli dostlar. Renault beş özelinde yapılan minik uygulamalar işi daha da eğlenceli ve sevimli kılıyor. Örneğin burada bir Renault beş görseli söz konusu. Konsolun bu bölgesine de yine Renault beşin silüetini, önden görünümünü işlemişler. Burada da yine Renault beş ile ilgili güzel bir vurgu yapılmış durumda. Bu depolama alanı portatif, bunu kaldırıp bu alanı bardaklık olarak da kullanabiliyoruz değerli dostlar. İşlevsel, kalite noktasında da olduğundan çok daha kaliteli hissettiren bir kokpitle birlikte oldum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce de bu kokpit kaliteli mi? Göze hitap ediyor mu, etmiyor mu? Yorumlarda lütfen buluşalım.